Size merhaba arkadaşlar. Bugün ilk e, koleksiyon e, yapacağım. Çilek yaptım sadece. Şöyle bir çilek paketi ve buraya yapıştıracağım. Hadi o zaman açalım. Şöyle çok tatlı. Eline kalp alan bir çilek. O zaman bunu yapıştıralım. Çıkaramadım. Şuradan. Çileğimiz böyle elinde kalp tutuyor. Onu da şöyle yapıştıralım. Arkadaşlar bu arada bu koleksiyonu yapmak çok eğlenceli. Yani koleksiyonun devamını isterseniz yaparım. Çok güzel. Şöyle yakından göstereyim. Evet, tableti alayım. Şöyle bir çilek. Bence çok güzel. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.